Bagjanamu'nun yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Yine çok güzel bir video hazırladım sizlere. Umarım izlerken keyifli vakit geçirirsiniz. Hadi bakalım videomuz başlasın. Başlamadan bir like, bir de abonelik bırakırsanız çok sevinirim. Hoş geldiniz. Dostlarım bir kırmızı şebnem deneyeceğiz. Hadi bakalım şöyle bir üretelim. Sonucu da bastık mı tamamdır. Şimdi gerisiyle doksu üretiyoruz. Geldik kırmızı şebneme. Kaçlı üretelim? Hadi yüzlü üretelim. Aslında amacım kar etmek değil de uzun süreli otomatik hava koyulacak kırmızı şebnem çıkarmak. Şöyle şuradan %100 seriden basalım bakalım. İnşallah istediğimizi elde ederiz. Bitti mi ürünlerimiz? Boş şişe almamışım. Hemen bir boş şişe alayım 10 tane daha. Hadi şu kalanları da üretelim. Bunları da yüzlü yapalım. Seriden tıkladım. Tamam. Hepsini yaptık sanırım. Şuradan bir baktık. 15'e 5. Gayet güzel. 12'ye 5. Peki. Bu arada buraya ne kadar verdim arkadaşlar? 400 M civarı bir şey verdim. Şuraya baktık. 10'a 3. Çöp olur. 10'a 5. Yani otomatik avda kullanırız ama kötü. 12'ye 3. 12'ye 10. 12'ye 10 güzeldir. Bak bu tam otomatik avlık. Şuna baktık. 12'ye 3. Kötü. 8'e 5. 20'ye 2. Biraz kötü ama savaşta kullanırım ya. Boss keserken falan kullanırız. 10'a 5. 20'ye 5. 20'ye 5'ten 100 tane çıkmış değil mi? Aynen. Bunu satarız. Bu güzel. Lan ben boş şişeyi yine mi eksik almışım? Şu ikiliyi de üreteyim arkadaşlar. Tam hesaplayamamışım. Matematik kötü olunca tabii. Hadi şunu da bir üretelim. Ne geldin? 12'ye 3, 10'a 3'ün üstüne eklenmiş. Tamam yani kötü değil. Gayet güzel. Kullanabileceğimiz şeyler çıktı. Dostlarım bir tane metalim var. Bir de demircim var. Şamanın ayakkabısı var. Şimdi bu ayakkabı çok güzel bir ayakkabı. Alt yedisi pek güzel değil ama üst efsun tam elementerlik mükemmel. Bunu kendimiz yapmıştık zaten. Artı 8'ini de kendimiz basmıştık. Bir tane metalle deneyeceğim. Geçmezse demirciyle vuracağız. Hadi bakalım. Düşerse önemli değil. Zaten tekrardan artı 8 yaparız. Malzemeleri para değil. Haydi aslanım. Metalle geçeceğine pek inanmıyorum ama demirciye daha çok inanıyorum. Haydi bakalım inşallah geçer. Zaten bunu bekliyorduk. O zaman hayırlı olsun mu? Bak haydi bakalım. Geçti. Ah be, sağlık olsun. Bunu ben yaparım yine tekrardan 8. Bir ara yine 9 deneriz. Savaşçının nesne depoyu boşalttım. Arkadaşlar 3 tane kutsamaya denk geldim. Hadi bakalım lan, yoksa bunlar onlar mı? Geldik bir zehirleme. Yani 40 STR'ye geçtik ama 50 STR geldi. Geçilmez değil mi? Geçilmez ya valla. Bir içimde kaldı ama yani 8 metin istiyordum. 8 metin veya 20 zodyak istiyordum ama 50 STR'de güzel. Hayırlı olsun. 40'tan 50'ye çıkarmış olduk. Dostlarım Vayne'i sattım. 135 won'dan satıldı Vayne. Bir yılan zırhı falan bakıyorum. Güzel bir art 9 bed canavar. Birebir zırh bulduk. Bakacağız ona. Geçen videoda bir tane kutsamamız kalmıştı. Şuna 50 STR getirmiştik ikincide. 3 tane vardı elimizde.
Lanet Zodya'mız var ya. Ona bir tane attım. Şöyle bir şey geldi. 7 canavar. 7 canavar çok güzel. Minimum 30-40 won üstüne koyar. Belki 50 won üstüne koyar. Çok güzel oldu Efsun. 7 canavar gayet güzel oldu. Hayırlı olsun. Bir taneyle getirdik. Gerçi bunu daha önce ne kadar <laughs> çok attık. Neler neler geldi de. Olsun. Yine de güzel oldu. Boşa gitmemiş oldu. Hayırlı olsun. Zırh bakmayı bıraktım. Bir tane eldiven buldum. 8 metin. Uyanışta işimize yarayacak. Patronlardan beceri hasarı eksi 3'te. Zodiac'ta işimize yarayacak. 20 düşüş. 10 IP absorbesi var. Üst Efsun değişmem herhalde. 10 IP absorbe yeterli olur benim için. Zeka yerine güç olsaydı mükemmel olurdu. Biraz baktım böyle 55-60 wonlara kadar. Aradım bu tarzda bir efsun yok. 6-7'si tam benlik. Tam istediğim gibi. Zaten Yoara seviyesi için böyle bir eldiven yetersiz olurdu. 40 won hayırlı olsun. Zırh bakacağım. Aslında zırhı şey düşünüyorum arkadaşlar. Şu zırhı minimum 100-120 won'a satarım diye düşünüyorum. Ederi o şu anda piyasada. Bir sürü zırh baktım. Balinasından tutun işte yılan zırhına kadar arkadaşlar. Bir tane yılan zırhı var. 10 won'a. HP 2 canavar. Defansı da güzel başlamış. Bunu alıp diyorum ki şöyle bir artı 7 artı 8'e kadar basayım. İdarelik kalsın. Becerili yılan zırhına geçene kadar çok çok rahat bizi idare eder diye düşünüyorum. 317 başlamış defans. 1550 IP'si var. 2 canavar var artı 0'da. Diyorum ki şöyle yani artı 7 falan yapsak hem IP'si artar hem defansı çok artacak hem de canavarı zaten alacağız. 115 levellik canavarlı zırhlara bayağı bir baktım. Hepsini analiz ettim neredeyse. Bir tane 115 won'a var. Elle tutulur. Bilemedim yani bunu alacağım gibi duruyor. Biraz daha bakınacağım. Olmadı bunu alacağız. Artı 7 artı 8'e kadar götürürüz demirciyle. Bir tek parıltılı beyaz inci para ediyor. Onun dışında basabiliriz diye düşünüyorum. Daha önce bastım zaten bunu. Sanki öyle bir şey yapacağım gibi. Eldivenimiz hayırlı olsun bu arada. Eldiven güzel oldu. Biraz daha bakınayım. Olmadı bunu alacağız arkadaşlar. Dostlar ben karar verdim. Zırh almıyorum. Zırhı kendim deneyeceğim. Ama şimdi değil. İki tane 21 won'dan şöyle 108'li şey aldım. Yılan hazinesi. Hem bir farklılık olur. Cila çıkarmaya çalışalım bunlardan. Beşli cilaları ne kadarmış ona da bakalım birlikte. Cilanın 200'lüsü ne kadar geliyor? 80, 84 won'a denk geliyor 200'lüsü. 5 liste gördüğünüz gibi 2 won. Şöyle bir ikinci köye gideyim ben bir envanteri toparlayayım. Ufaktan envanteri toparladım. Hadi bakalım. Şöyle bir başlayalım. Şimdi buraya ne kadar verdik biz arkadaşlar? 21, 21, 42 won verdik. Şuradan bir başlayalım. Bize ne lazım? Bol bol cila lazım. Onun dışında parıltılı istediği parıltılı beyaz da atabiliyor. Efsun nesnesi okey. Bir tane küçük kutsam aldık. Şöyle seriden basayım. Gece jet de güzel. Gece jet de iyidir. Biraz lag var sanırım. Evet açıyorum haydi bakalım. Cila göremedik daha. Bayağı bir sandık açtık. Alo. Beşli cilayı aldık. Şöyle yanına alalım. Biraz daha parlaman lazım. Bak bayağı bir sandık açtık. Şeytanlar taşı art 4. Güzeldir arkadaşım. Bir cila daha geldi. İki cila geldi üst üste çok güzel. 20 oldu. Haydi oğlum. Gece jeti 4 olmuş. Küçük kutsama var. Devam. Haydi. 25 oldu. Kırmızı değil de. Kuşak attı. Kuşak güzel. 30 oldu. Haydi oğlum. Kaç sandığımız kaldı? 90 sanırım arkadaşlar. Seriden tıklıyorum. 35. Biraz daha çıkman lazım. Şeytanların taşı 2 oldu. Bir tane daha cila aldık. Bir cila daha aldık. Ticaret camını yeniledik. Güzel. Apple alacaktım sıradakini. <laughs> 50 oldu. Haydi bakalım.
55. Sanırım buradan zarar ettik gibi duruyor. Değil mi? Evet. 60. 12 paket yapar arkadaşlar. 12 çarpı 2 dedik mi? 24 won sadece buradan geliyor. Elle tutulur hiçbir şey yok diyebilirim. 24. Şunun ne kadar olduğunu bilmiyorum ama para ediyordur muhtemelen. 6 tane gececi 1.25 1.50 civarı eder. 10 tane küçük kutsamamız varmış. Şunları da açalım haydi. Parıltılı beyaz vermedin. Mükemmel. Paralı asker lisansları kalsın. İlla ki hesabı ilerlettiğimizde işimize yarar, iş görür. Başka sanırım arkadaşlar güzel bir zarar ettik buradan 20 won kadar. 20 won değil de hani 15-16 won zararımız var gibi. Olsun, denemiş olduk. Sandık açmak iyidir. Arada denenir böyle. Yapacak bir şey yok. Dostlarım şöyle bir şey yaptık. Size bir tane zırh göstermiştim sanırım kayıtta. Artı 0 HP 2 canavar. Onu ben aldım. Güzel bir masraf yaptım. Toplamda 62 won'a artı 8'e kadar demirciyle bastım arkadaşlar bunu. Maliyeti zırh dahil 72 won oldu bana. 3500 HP 8 canavar. Yalnız artı 9'u çok fena artıyor. <laughs> Yani demirciyle kendimi vurmamak için zor tutuyorum. 4000 HP artı üstüne 537 defans, 110 defansı artıyor. Şimdi demirciyle vurmayacağız tabii ki. Becerili zırha geçene kadar çok rahat idare edecektir. Bunu arttırma atacağım. Efsun atarız birazdan birlikte. 6-7'ye bırakırız. Hesap 117 seviye zaten. Şampiyona kasarız. Maliyetimiz toplamda buna 72 won. 72 won'a gayet hoş bir zırh. Yani en azından hem defansı çok yüksek hem de HP'si var ekstradan. Ekstra olarak elimde daha 2 tane parıltılı beyaz inci kaldı. Yani toplamda 5 tane falan almıştık herhalde arkadaşlar. 2 tane kaldı. 8'e kadar demirciyle bastım. Burası da 10 won eder. Yani toplamda 62 won'a zırh dahil mal etmiş olduk. 62 won gayet güzel. Bir onlu da yani 790 hep de şeye verdim. Demirciye verdim. Onlu demirci. Arkadaşlar da demirci vardı. Onlar denedi falan. Gayet güzel oldu. Hayırlı olsun. Efsun deneyelim birkaç tane. Bir de elimizde 20 tane neredeyse hazine sandığı var. Burası da yaklaşık 6 won civarı bir şey diyor. Bayağı ucuza getirdik açıkçası arkadaşlar. Valla çok tilt etti. Hem zırh bulamadık. Sandık açtık. Bayağı bir zarar ettik. İyi oldu. Hayırlı olsun. Hemen bir adam edelim şunu. Şimdilik 8 efsun aldım. Sonradan tekrardan atarız. Envanter çok pis ya. Şöyle kötü görünecek ama. Alt ateş altı büyü. Yalnız yılan zırhlarına çok zor efsun geliyor. Artık inşallah şansımız denk gelirse güzel bir şeyler yakalarız. 15 STR. Geçtim. 6 ateş 10 EP absorbe. Geçtik. 15 rüzgar 10 şimşek 2000 EP 5 EP absorbe. Güzel bir efsun gibi sanki değil mi? Bilemedim. Ama güzel. HP'si olması çok güzel. 5.5K HP oldu item. Felaket HP veriyor. Kalsın şimdilik. Bizi idare eder bu. Eldiveni de aldık. Zırhı da hallettik. Güzel. Hayırlı olsun. Dostlarım Müce geldi dedi. Bir tane metal var bende. Al dedi dene. Hediyem. Bir tane metal deneyeceğiz. Hadi bakalım. Ulan adamın kalbinin temizliğine. Hediye etmesinin suyu hürmetine. Artı 9'a geçer misin ya? Mükemmel artışları var. Hadi bakalım. 9'a çok zor bir ihtimal ama belli olmaz. Belki tek atarız. Haydi bismillah. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Dostlarım görev tamam. O zaman hayırlı olsun. Şampiyon olduğumuza göre eldiven görevine başlayacağız. Şimdi yeni bir kıtaya geçelim. Haydi bakalım. Geçen bölümde bir etkinlikten bahsetmiştim dostlar. Metin Ateşi. Şimdi buradaki görevleri yapar mıyım? Buradaki görevleri yapacağım sanmıyorum arkadaşlar. Bir Sungma Premium Buff aldım. Bir de şöyle zaten Benim hem Yohara tılsım olduğu için hem de zırh olduğu için statüleri karşılayabiliyoruz. Bir tane eldiven aldım arkadaşlar böyle. Eldivenle küpe. Bunlar yetecektir. Orada debuff alacağız. Normalde 15-10-15 istiyor. Eksi 5 olacağı için tutmayabilir. Platin hazine kutusu açtığımızda kalanlar. Onlara basacağım. Saklamıştım. Geçen videoda söylemiştim. Zorluk parşömeni. Şuradan normal itemlerimize geçelim ama. Hadi bakalım şunu bir şuraya atalım. Şöyle bir başladık. Sıradan yüzbaşın oğlum dur fazla vuruyoruz herhalde. Tamam. Ork Reis'ini de kestik. İnşallah ileri kadar gider. En sonuncuya kadar gitmek istiyorum. Ulan var ya. Şeyde daha çok ileri gitmiştik anasını satayım. Beta map'te. <laughs> 9 kuyrukta bitti. Neyse bu gece olanı tekrardan deneriz arkadaşlar. Dongan'a geldik. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar burada direkt debuff yedik. Debuff'la birlikte 12 12 14'e düştük. Normalde bunu arkadaşlar etkisini direkt kaldırabiliyorsunuz. Şurada sanırım oyun görevlerindeydi. Çevreye araçlara tıkladığınızda Dongan havasına tıklarsak burada gösterilen yere gidin diyor. Önce buraya gelmeniz gerekiyor. Hemen geldik buraya. Tekrar karakolları yok ete tıklıyoruz. Kabul ediyoruz. Bundan sonra 3 tane karakol kestiğinizde buradaki debuff kalkıyor. Buna ihtiyacımız yok. Bakın şöyle şunlardan 30 dakikalık basarsak seri bir şekilde bütün statüleri karşılamış olacağız. Şurada da gözüküyor. Hemen gideyim görevi alayım. Şurada bir metin gördük. Keseriz. Hesap dayanır mı? Biraz zor gibi duruyor. Bakacağız. Markasını falan her şeyini basacağım. Şu görevi alayım geleyim. Görevi de arkadaşlar köyün içinden Teotihuacan'dan alıyoruz. Görevi aldım. CH yaptım. Markalarımızı bir basalım arkadaşlar. Şunlardan da basalım. Burada yapmamız gereken Teotihuacan'dan uğursuz güçler görevini alıyoruz. Ondan sonra şurada oyun görevlerinde gözüküyor zaten. Allah çok vuruyorlar. Bunlar çok vuruyor. Evet. Yaşam atayım mı? Allah keşke yaşamatsaydım. Gördüğünüz gibi birer tane düşürdük bile. Olay tamamen bu. Dongan'daki bütün slotlardan bunlar düşüyor arkadaşlar. Bütün metinlerden, bütün slotlardan, bir de karakollardan çıkan slotlardan. Hepsinden bunları da düşürebiliriz. Ben şu görevi halledeyim geleyim. Dostlarım bir kahraman denememiz var. Kaska. Şöyle parçaları aldım geldim. Artık zarar etmek istemiyorum ya senden. Vallahi bak. Artık zarar etmek istemiyorum. Bastım. Başarısız 1, 2, 3. Üçüncü de geçti. Güzel bari. Hayırlı olsun. Bir kahraman kask işlemimiz daha var. Hadi bakalım inşallah bu da yormaz. Diğerini üçüncüde geçirmiştik. Şöyle geldik set kaskı. Lan bir kere tek atabilir miyim? Daha tek atabildiğim item yok ha. Vallahi daha tek atabildiğim item yok. İtemin efsunu neymiş? 15 ok savuşturma, 15 rüzgar. Güzel bir efsunu varmış. Haydi bakalım. Başarısız. 2, 3. Aa bu da üçüncüde geçti. Bak şaşırtıyorsun beni. Arkadaşı teslim edelim. Bana güvendiği için teşekkür ediyorum. Kendisi izleyicimizmiş. Kendisine de selamlar buradan. 28 won'dan anlaştık. Hayırlı olsun tekrardan. Kavuşturana şükür görevi bitirdim. Arkadaşlar 40-47 dakika falan sürdü. Ama var ya 400 yakın yaşam harcamışımdır. Başarıyla tutuklandı diyelim. Tekrar tıkladığımızda eldiveni alacağız. Eldiven lisansını aldık. Hop sağ tıkladık. Hayırlı olsun. Bunlardan beceri hasarı eksi 3, 8 metin. Üst sezonunda da 10 IP absorbe. Hayırlı olsun. Bu arada diğer zırhı da pazara attım. Yılan zırhında 3 kere 6 7'ye bırakmama rağmen geçmedi maalesef. Kahramanı falan ayarlar atarız. Dostlarım bizim emektar zırh 105 won'a gidiyor. Bunu kaç won almıştık? 70 won aldık. Kahramanını attık. Yani ortalama zaten maliyeti 100 won oldu.
Hem de yabancıya gitmiyor. Takipçimize gidiyor. Buradan hayırlı olsun kardeşime. Güzel bir zırhtı. 133 won paramız oldu. İyi bir paramız oldu yine. Birkaç yine itemler bakarız. Hatta şuna birkaç tane artı deneyesim var da metal veresim yok buna. Bakacağız. Agalar Zodiac atıyordum. Şu zorluk parşömeni gelmiş tekrar. Bu arada kaç tur? Sanırım 9'da 3 bildim. Biraz kötü gidiyor ama yapacak bir şey yok. Kasıyoruz hala. Buz topunu bitirdim biyologda. Sıra şeyde Zelkova'da. Zelkova'dan da bir tane verdim. Hadi bakalım atalım bu sefer inşallah sonuna kadar gideriz. Bunun için bak ta buraya kadar geldim. Zodiac Allah kahretmesin, gizemli rahip var burada. Biri kesmiş bırakmış. Neyse dur bakalım. Çok fazla vurmaz herhalde bize. 9 kuyruk güzel, devam ediyoruz. Bundan sonra ne geliyor? Cadı geldi. Cadıyı şöyle biraz kenarda keselim. Bunu kesebilir miyim ben? Aa, mis vuruyorum. Kesemezmişim. Şöyle eldivenimi de taktım. Bir tane kritik delici basayım ya. Ha, basılıymış. Şunlardan basalım. Metine vurmadan şunları toplayayım geleyim. Sıradaki metinden devam edelim. Şimdi Geno atacak herhalde. Tamam. Generali de şöyle şurada keselim hemen. Devam ediyoruz. Generali de kestik. Sıradaki metin. Nemere mi geliyor? Acaba marka bassam mı? Buz tılsımım yok çünkü benim buzlu tılsımım yok. Evet, Nemere geldi. Şöyle bir kenara çekilelim. Hadi bakalım. Kesebilecek miyiz? 25 buz tılsımım yok. Belki ölebilirim. O yüzden elim yaşamda olsun. Nemere'yi de kestik. Sıradaki metni de attı. Çok güzel. Hemen sandıkları toplayalım. Bu ejder normal ejdere göre daha zor diye biliyorum. Hemen bir halledeyim şunu. Dostlarım bunu da kestim. Bu yalnız çok fena zorladı. Yani normal ejder de kesiyorum ben biliyorsunuz. Normal ejderle alakası yok. Yani normal bir hesabın kesmesi çok çok zor. 37K kritikle vuruyor. Neyse biz sandıklarımızı toplayalım. Sonuç olarak kestik. Biraz yaşam yedi ama yapacak bir şey yok. Bosslara girmeden tık tık bossları kesebiliyorsunuz. Çok iyi. Hemen şöyle Razador'u da keselim. Evet, Razador'u da bitirdik. Sanırım bundan sonra rahip atıyordu. Yo, Jotun atacak arkadaşlar şimdi. Jotun'u da keseceğiz. Onun da şeyi geldi. Hemen şunları da toplayalım. Sırada Jotun var. Bak mesela Jotun 10 numara. Çünkü Jotun'a girmek için arkadaşlar bir ton görev yapıyorsunuz. 5 tane de adam bulacaksınız girmek için. Yani çok güzel. Aslında bu etkinliği böyle 2 haftada bir falan getirseler çok güzel olabilir. Ölmeyelim. Üzerimize rüzgar da yok. Of. <laughs> Kocaman geldi dur. Şunu şöyle altına girdik mi bu skill'i yemeyiz. Tamamdır. Ya bunu arkadaşlar 35 kavruyoruz. Çok rahat keseriz. Bundan sonrasını kesmeye gerek yok zaten. Gizemli rahip atacak. Ondan da bir şey atmıyor diye biliyorum. Elimiz yaşamda olsun. Ne olur ne olmaz. Bundan aslında Yang da atabiliyor galiba. Allah tek yedik. Hemen kalkıp halledeyim şunu. Bunu da kestik. Yang da attı. Güzel de Yang atmış sanki değil mi? Hemen bir şöyle toplayayım. Diğer yanklarla karışmasın. 195, 196. Kaçla başladık bilmiyorum ama güzel de yank atmış. Sandıkları toplayayım, envanteri toparlayayım, geliyorum hemen. Hadi şöyle sandıklarımızı da açalım. Kötü sandıklardan başlayalım. Buradan bir tane alev veya efsun alırsak güzel olur. Çok güzel. Üçlü efsun listesini aldık. Mükemmel. Hemen şunları bir atalım. Neyden devam edelim? Hadi Razador'dan devam edelim. Envanter çöp olacak çünkü. Buradan bir tane alev versen bize çok güzel olur ya. 2 won 25 M civarı. Kırmızı iksir B. Alev sandım.
Bunlar çöp attı. Envanteri toparlayayım hemen. Geldik iki güzel sandığa. Şimdi buradan bir tane tanrıların meyvesi verirsen mükemmel olur. Haydi oğlum. Titan kalkan. Bir tane tanrıların meyvesi. Ruh kemeri. Güzel. Alev de olur. Alev aldık. Çok güzel. 2 won. Temiz. Tanrıların meyvesi. Son iki. Geçit bileti de para eder. Peki. Kötü değil. Geldik Jotunlara. Buradan da ay taşı olur. Tanrıların meyvesi olur. Başladık şöyle. Yang. Kıymetli apolet. Haydi oğlum. Şeytan kanadı şakram. Şöyle seriden bir açayım. Ne kemer çıktı? Ha, keten kemer çıkmış. Ders kitabı. Hakikat kitabı. Zehir 8 ortalama. Eflatun kumaş. Sonuncuya bastım. Aslan kılıcı. 37 ortalama çıkmış. Şansa bak. Kırmızı boya para eder. Başka da bir şeyimiz yok. Bir üçlü efsun aldık. Bir de ejderha alevi aldık. Cadıdan çıkan taşlarımız var. Elimize kolumuza sağlık. Güzel bir etkinlik. Agalar, Zodyak turlarını attım. Toplamda 20 tur döndüm. 20 turda 10 doğru bildik. Yani %50 şansa doğru bildik. Ve toplamda 42 paket, hatta 42,5 paket kırmızı sandukamız var. Gayet güzel. Elimize sağlık. Akşam ay ışığı var. İnşallah ay ışığı yapacağız. Güzel bir para kasıyoruz. Üzerimizde de güzel bir para var. Şu zırh aslında işten gelene kadar 6-7 atsam mı diyorum ama. Hızlandırıcım var mı? 6 tane kalmış. Herhalde atacağım. Bir bakalım. Bunu 3 tane denedim, daha geçmedi arkadaşlar. 3 tanesini de %70 ile yaktı. Arkadaşlar şöyle zırhı 6-7'den alacağız. Bir de pazarımızda biraz daha satış olmuş. Sanırım ilkini kayıt almıştım. Kalan sandukaları da satmışız. Ne oldu şimdi? 190, 210 paramız oldu. Artık geçtin mi inşallah? Allah seni kahretsin. Arkadaşlar lanet item ya. Ya 4 kere %70 ile yakamazsın ya. 4'te 0. Bu da 5. İnşallah bunu da yakmaz. Dostlarım, Ayşe etkinliğinin sonuna geldik. Yine Enes'imle birlikte ikimiz ortak yaptık. Genel olarak ben çektim. Toplamasında hatta toplayan petimiz bile yoktu. Eliyle topladı. Eline koluna sağlık kardeşim. Toplamda şöyle bir aldık. 10, 15, 17, 18, 19, 20. Toplamda 20 paket bana, 20 paket ona düşecek şekilde. Burası nereden baksanız bir 60 won yapar arkadaşlar. Gayet güzel. Hayırlı olsun. Sanırım hepsini açacağım ama. Hem şamanda hem savaşta açarım. Dostlarım, ayışıklarını satıyorum. <laughs> Bir saniye önce ne dedik, şimdi ne diyoruz? Vallahi çok üşendim açmaya. Baktım savaşta da kritik delici yaşam var. Şaman'da da bir tek şunları ayırdım. 3 paket, hatta 3,5 paket ayırdım. Gerisini satıyorum 3 won'dan. Hem de yabancıya gitmiyor. Hem takipçimiz arkadaş. Hem de kendisi adamın dibidir. Şöyle tanesini 3 won'dan olacak şekilde veriyoruz. Kaç tane var? 12 bir sattık, 5 pakette bir. 36 artı 15. Ne yaptı şimdi? Toplamda 51 won. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. 200 won'da savaşı da var. Bunu da aktaralım. Şunları açarım. Biraz kritik, biraz yaşam lazım olur illaki. Birazdan Goblin gelecek. İnşallah alabilirsem.
App'ini de ayarladım tekrardan. Alabilirsem artı basmaları deneyeceğim. Alamazsam da zaten Vayne'i alacağız. Tekrardan kahramana bırakacağız. Bakın bakın ne diyor, bakın bak. Arkadaşlar izliyorsunuz. Like sayılarımız çok düşük kalıyor. 6000 izleniyoruz. 200 like var. Anlamsız. Bakıyoruz 6000 7000 izlenme. Abone sayımız hala 5000. Şöyle uygundan 4496 gaya buldum arkadaşlar. Normalde yani 7 won 1K gaya 7 won neredeyse. Bunu da alalım. 7K gayamız oldu. İlla ki lazım olur. Arkadaşa teşekkür edelim şöyle. Şurada 36 tane parşömen çıkardım. Kalan ay ışıklarını açmıştım. Şunu biraz deneyeyim arkadaşlar. Savaşta da demirci var. 4 tane. Yetmezse zaten alırız demirci. 10 paket sandukam var. Gittiği yere kadar deneyeyim. Parşömenler bitince bırakırız zaten. Bunu arada sırada deneyeceğim. Öyle çok acelem yok bunu basmak için. Hallederim ben bunu. Hadi bakalım. 7 oldu. Var mı 8? 8 olmadı. Parşömenle 7 yapayım. Hiç uğraşmayalım. Demircimiz az var. App var ama yani şimdilik gerek yok. Şunu ben bakayım bir deneyeyim, tekrar 7 oldu mu? Oldu. Hemen vereyim savaşçıya. Hemen birlikte tekrardan 8'e vuralım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ah be. Var mı 8 tekrar? Sandık yok. Şamandan hemen sandık aktarımı. Haydi oğlum. 8 geçerse bir daha 9 deneriz. Geçtin mi? Yapma be. Tamam, ben bununla biraz daha uğraşayım. Ne kadar sandukamız var? Bir 5-6 paket daha sandukamız var. Tekrar denersek gelirim arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucu baya baya ilerlettim. Biraz kastım. Hemen tur ödüllerini alıp şuradan ödülleri almak istiyorum. İlk turun ödülünü aldık. Sıfırlayalım. İkinci tura geçelim hemen. Hem Goblin'e tıklanmıyor hem Nesne Market çalışmıyor. İnşallah ödülleri alabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. İkinci turu geçtik. Üçüncü turdayız. Buradan ne verdi? Kor verdi. Güzel. Simya uzatırız. Bir anahtar. Buradan anahtar kutusu versene. Çok güzel. Çok güzel. Buradan ne simya alacağız? Bir bakalım. Envanterde yeterli alan mı yok? Yapma. Hemen şöyle açalım. Burayı da aldık. Ne verdin? 20'li kor verdi arkadaşlar. Son 10 tane kalmış. Son 8 kutsama mevcut. Yetişmem lazım. 7 aldık galiba. Evet aldık. Hemen sıfırlayalım. Sıradaki tura gidelim. Canavar avcısı kitabı aldık. Sıfırladım. Buradan ne aldık? Buradan da ejderha alevi 2 tane aldık. Neyse ki bunun ticareti var. Haydi oğlum. Bu da sonuncusu. Aa, bir tane anahtar yok. Sakın. Eyvah eyvah. Bir tane anahtarımız yok. Olacak iş değil ya. Yetişmeyecek muhtemelen. Şeyi alamayacağız. Açmaya çalışayım nesne marketi. Açabilirsem, alabilirsem şey yapacağız. Dostlarım maalesef tam son anda aldım Goblin anahtarını ama sadece şunu alabildik. %10 şans arttıran. Şu tur ödülünü alamadık. Sağlık olsun. Tabi her zamanki gibi Metin 2'nin Nesne Market çöplüğü maalesef ki engel oldu. Yoksa çok rahat alabilirdim. İlk girenlerden biriydim. Sağlık olsun. Şu var elimizde. Almak isteyen olursa bize ulaşabilir. Şöyle hesabın ismini de göstereyim. Oyundan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ücretiyle atarız birlikte. En azından bir tanesini alabildik. Son ödülünde birini alırız. Buradan ne aldık? Bir canavar avcısı aldık. Ticaret yok. Bu metallerin ticareti var.
Başka korları aldık. Korlar işime yarar. Bunları açarız. Vayne'imizi aldık. Artık tekrardan elementer otomatik hava bırakırız hesabı. Şu son turda bir yapayım. Bir tane anahtar daha kasayım. Ondan sonra çıkarım elementer atarım. %10 şanslı artı basma var. İtem bastırmak isteyen olursa itemimizi basabiliriz. Şöyle bir tane canavar avcısı çıkarmıştık ya. Bunun da ticareti yok. Attırmak isteyen olursa petine atabilirim. Bunu da atabiliriz. Kahraman ve soylu atımına tekrardan başladık. Bilginiz olsun. Bir tane beyaz ejderha özütü aldık. Şu pet kitabı sandığını açalım. Büyü bozma. Ticareti yok bunun. Hadi kor destansı. Antika safir. Yalnız tur ödüllerinin hiçbirinden doğru düzgün bir şey alamadık. İki tane alev aldık. Neyse amacımız zaten buydu. Şunu da depoya atayım. İllaki lazım olur ileride. Canlarım bu videoluk da buraya kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Bu arada bagjanamu sunucusunda kahraman atıyorum. İhtiyacı olan varsa bana oyundan ulaşabilir. Ya xNycris'e ya da şamanımıza yazarak bana ulaşabilirsiniz. Şunun da 2 gün 22 saati var. Yani bu 22 saat içerisinde videoyu atacağım. Eğer isterseniz bana yazdığınızda 2 günü daha olacak yani. 2 gün toplamda 3 gün içerisinde bana yazabilirsiniz. Olmadı artık atacak bir şey buluruz arkadaşlar illaki. O zaman şöyle diyelim. Videoyu buraya kadar izleyen agalarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Değerli görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Bir like bir de abonelik bırakırsanız çok sevinirim. Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.